Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Minecraft Skyblock'un dördüncü Sky Survival. Ay söyleyemiyorum. Sky Survival. Ha. Dördüncü bölümündeyiz. Ha, aşağıda bir boşluk var. En son hatırlarsanız burada ölmüştüm. Ana burada bir maden var. İnelim bakalım ne bulacağız. Koskocaman bir boşluk. Bunu kullanmayacağız çünkü ne bu birine götürecektik. Aynen. Bunu birine vermeliydik. Bizim bir demir yok muydu ya? Demek ki kayboldu, aşağı düştüğümüzde şey olabilir. Yok olmuş olabilir. Şunun altını kıracağım. Boşluk mu? Değil. Şanslıyız. Neden hala üzerimde açlık var? Bayağı uzun sürüyormuş. Şimdi... Heh. Tık tık. Birazcık burayı... Oo. Bu benim için tehlikeli olabilir. Ah, tamamdır. Tecrübe. Tamam, tamam, tamam. Böyle yapmamın sebebi çünkü arkamdan biri gelip beni iterse diye direkt, yani iterse derken zombi falan gelirse sıçardık orada olsaydık. Naneyi yemiştik. Şimdilik iyiyiz. Bu mob source'lar ne işe yarıyor derseniz onu da göstereceğiz. Göstereceğim. Demirim şu an olmadığından dolayı bence ben bir eve gideyim. Şuraya şunu koyacağım. Yeter. Bir tane ekmek ye. Üzerine çürük et ye. Mantıklı değil biliyorum ama. Koş. Ha, C T R'de. Hexxit'tan alışmışım ya. Hala Hexxit'ı deniyorum bu arada aç açmayı ama hiçbir şekilde açılmıyor. Be, e, o ne lan öyle? Ha. Birçok mürekkep kesesi. Ya bu şeyde mürekkep kesesi <laughs> hiçbir şey yaramıyor ki. Sadece boya. bir sekizde tabi. Doğru hatırlıyorsam. Bir an yanlış gördüm dedim, yirmi dört dakika ne ara geçti diyecektim. Bu da şey, Hardened Stone Sword. Sharpened Stone Axe. Bizim bir baltamız. Aynen. Demir baltamız vardı, o, o yok artık. Örümcek tek atar. Örümcek tek atar. Güzel bir isim. Garip.
Can you feel my... Hmm, tamam. Şimdi bu ne? Dragon Breaker. Şu efsanevi kılıç hala burada mı? Evet. Şuna baksana. Oyun bize hata veriyor. Onu eğer düşürseydim ağlardım. Bunu buraya koy. Dur şimdi. Altın, demir. Bekle, şunları kullan. Onu değil, şunu. Tamamdır. Ee, tamam, ben şimdilik üzerimde ne var başka? Gereksiz olacak. Fidan, zümrüt, mürekkep kesesi, balta ve çubuk var. Ama çubuk işime yarar. Şunlar şey gidecek. Şu şeyler ne lan? Demir mi lan onlar? Şuradakiler demir mi? Yok, taşmış. Kırık taş ama. Allah Allah. Bu neydi? Go to the hub show. Go to the arrow. Bu ne? Ha, arena vardı. Doğru ya. Evet. Hatta burada şeyler de var. Bakın. Buy a golden apple. Bir golden apple'a on beş şeyi. Ne bu? Strong golden apple. Wow. Emerald. Buy a diamond. Buy ender pearl. Buy beacon. Oha. Daha bir şey var mı? Bu ne? <laughs> Redstone sistemini de buraya koymuş. Bu ne peki? Bookshelf, T N T, Golden Ingot, Iron Ingot, Coal. Bu ne? Go to ar armory. Click the button, purpose set your spam. Oh shit. Back to island. Ben sadece şey save almak istemiştim. Sanırsam ben bir yanlış bir şey yaptım. Şimdi nereye gidecektik? En son şuraya çıktık. Ha, oranın arkasındaki şu büyük noktaya gidecektik. Eğer bu seriyi beğenmezsiniz, yani sevmezsiniz, sıkıcı gelirse söyleyin. Direkt farklı bir seriye geçebiliriz. Daha çok seri bulurum yani ben size. Olmadığı korku maplerini de geçebiliriz. Şu eski korku mapleri var ya. Onları teker teker arar bulurum. Bulunca da iz şey yaparız işte, oynarız. Şimdi biraz balta kesmem lazım. Bu birinin de, o yüzden şunu alacağım.
Üzerimdekileri şimdi kullanayım, harcayayım. Ve daha da anlasınız. Benim işte haftaya sınav var. Bu haftadan video depolamaya çalışıyorum. Dün video atamadım. Çünkü dersler falan derken arada kaynadı. Dün biraz fazla dersim vardı. Aslında fazla değildi. Birazcık şey anime izliyordum. O yüzden dalmışım derslere. Bir taraftan anime, bir taraftan dersler deyince gitti. Şimdi ben oraya nasıl gideceğim? Hem de hiç düşmeden. Çok büyük bir risk. Şuraya mı gitsem acaba? Orası daha yakın. Hayır. Risk alınmalıdır. Üzerimde kaybedecek çok şey, şeyim var. Tamamdır. Tahtaları çevir. Bunları da çevir. Hazırız. İnşallah. <sighs> Ciddi misin ya? Cidden mi? Neyse. Devam edelim. Gene bunlara döndük. Pek bir şey yok ama üzerimde dursun. Belki işime yarar. Dalga geçiyor sanki oyun benimle ya. Şimdi birkaç tane şey alayım. Demir alayım. Tahta da, tahta var mı? Var. Tamam, çok iyi. Demir burada da var birkaç tane. Ben geri zekalıyım. Ya yeminle geri zekalıyım ben ya. Aga bir şey olunca hep birbirlerinin üstüne biniyor her şey ya. Her şey bir şey değil ki, her şey. Bak çubuk yapacağım. Çubuk ha. Aa. Creeper geldi patladı, o geldi patladı, bu geldi şey oldu. Küfür gibi ya. Bir, bir gün bir şey de doğru gitsin lan şu hayatta. <laughs> Deep Rage geçiriyormuşum değil mi? Ha. Öyle bir şey olmayacak. Tamamdır, hazırım. Kısmen. Şunu da şuraya alalım. Evet, yeni bir macera yeniden. Balta yapmadım ben ama. Baltam var mı? Sanırsam hayır. Hiçbir şekilde yok. üç tane demir. Bir de balta yapalım. Çünkü odun çok toplayacağız. Hatta şimdiden buradan toplayayım çünkü blok lazım olacak. Oraya gitmek kolay bir şey değil.
Ciddi misin? Hani derler ya. Hep şeylerde, filmlerde falan. Bugün daha ne kötü gidebilir diye. Ben şimdi onu demeyeceğim. Çünkü ne zaman onu söyleseler daha da kötü gidiyor. Mesela şimdi bunu kazarken aşağıda tık diye boşluğa gitmek mesela. Yani. Mesela bu kötüye gitti. Asla onu demeyeceksin o yüzden, yoksa daha da kötü gider. Daha bir şey var mı? Şu an görmüyorum ama ha, şunlar var. Şunları alamam ama. O yüzden bunları kıracağım. Aşağıda alacağım. Umarım. Tabi aşağı gitmiyorlarsa. Birkaç tanesi gitti. Şu gider mi bilmiyorum. Kıramadan bilemeyiz. Gitmedi. Ama bu gidecek. Hadi be. Tıp. Tıp, ne olur ne olmaz. O creeper geldiğinde dedim yani. Baktım ya, dedim ki hay şansıma tüküreyim. Yani hiç gelmez gelmez ben başladım ya şeye. O kadar da büyülü eşya gitti. Tek içimi acıtan şey o. Büyülü eşyalar gitti ya. Büyülü eşyalarım gitti. Tek içimi yakan şey o ya. Yoksa yani başka bir şey değil yani. Elmaslar da vardı üzerimde ya. Sanırsam. Yanlış hatırlamıyorsam birkaç tane de vardı. Bir de ne yapayım, ağzıma mı tıkayım yani. Keşke game rule çekseydim. Neyse. Ben şu zombi etini almamış mıydım lan? Eyvallah, yemek için. Creeper'lardan şu oyunda nefret ediyorum. Bu oyunun simgesiler. Doğru. Ama ben nefret ediyorum. Arkamda bir okçu var. Okun sesinden tanıdım ben seni. Öldün değil mi? Riske atamam. Net. Çünkü az önce riske attık. Ne olduğunu gördük. Az kala risk, yani risk bizi attı aşağı yani. Yani aynı şey olmasına izin vermem. Böyle koyarak daha fazla tahta gidiyor ama daha şey, birazcık daha güvenli ve çapraz gittiğimizden dolayı böyle gitmem lazım.
Ne kadar var? Böyle iyi güzel gidiyorum da ben oraya nasıl ineceğim? Eski botlarda tüy düşüşü vardı. Bunlarda o da yok. Şu istikamette gidersem aslında olabilirim. Bu şekilde uğraşmama da pek gerek kalmıyor. Eğer aa, videoda sesim belki az gelebilir. O yüzden özür dilerim. Çünkü hala şu ses ayarlarının nasıl yapılacağını tam bilmiyorum. Ayarlıyorum. Bazen çok geliyor, bazen az geliyor, bazen hiç gelmiyor. Ama hala anlamış değilim. Şu ses ayarları çok garip bu oyunda. Ciddi misin? E cidden mi? Neyse. Bak bir creeper var. <laughs> En sonunda kafayı yedireceksiniz bana. Gel lan buraya. Şu siyah ya, orası boş sandım. Devam et lan, devam et. Bir tanesi daha var, bir tanesi daha var. Canavar avcısı mı? Ne oluyor oğlum? Oyun bug'a girdi sanırsam. Ne haber köylücük? E ben de iyiyim, ben de iyiyim. Bir şey var mı burada? Burada ne var? Hiçbir şey yok. Sen ne satıyorsun? Hı, tamamdır. Şey ya, bir şey yok. Ben birazcık burayı talan edeceğim de. Sen hiç öyle bak keyfine ya. Artık çatın yok, onu söyleyeyim. Bence sana sadece kapı yeter. Bu duvar yeter sana ya. Fazla bile. Umarım evini kırdım diye bana alınmazsın. Zaten alınsan da umurumda değil pek. Bir şey yok ya, sen devam et. Sen hoğlamana devam et. Pek bir şey yapmayacağım. Şunları kırmayacağım ki çıkma diye. Sonra çıkıp zombiye dönüşüp bana saldıracaksın. Ne kadar verdin? Adamsın. Hadi görüşürüz. Sağlıcakla. Bu arada ben bu seriden bıktım. <laughs> Bıktım derken sıkıldım. Eğer siz de sıkıldıysanız söyleyin, çekmeyeceğim. Belki bir anda... Hex çok güzeldi ya. Hexxit'te niye hata verdi hala anlamış değilim. Tam Sky Survival da güzeldi yani ama tek başına olunca sarmıyor. Başka kimse de Minecraft'ta yok. Zaten olsa bile premium, premium sıkıntısı var. Premium olmuş ne kadar? Aşağı düştüğümde kesin öleceğim. Çünkü benim yirmi dört bloktan yüksek mi burası? Çünkü yirmi, benim bildiğim kadarıyla eskiden yirmi dört blok yükseklikten düştüğünüzde hiçbir şey öl-, ölmüyordunuz. Hiçbir şekilde değil şimdi ölmüyordunuz. Hasarlıyordunuz ama ölmüyordunuz. Şu ağacın üstüne atlarsam hayatta kalma ihtimalim daha yüksek. Bir istikamette gidersem ya da yok lan. Şuradan çevirir eve giderim. O kadar tahtam var.
Şimdi neden demir kazma yapmıştım ben onu? Wow. Oyunda ilk defa gördüm. Bir mob dumanlar içinde spawn oluyormuş. Bak bir daha spawn oldu. Wow. Ama bunlar normal değil. Tahta bitti. Şu an bacağıma niyeyse bir ağrı girdi. Sanırsam geldim. Tamamdır. Aha direkt sandığı buldum. Oo, ganimeti buldum ben direkt. Dur. İki kere basarsanız direkt hızlı hızlı toplayabiliyorsunuz. O da, o çok iyi. Hmm, buradan atlasam pek canım gider mi? Fazla gitmedi. Yine de iyi. Ne haber? Bu nedir? Oo. Direkt şunları toplayalım. Yemek lazım. Aslında bir crafting table'la hakikaten bir yemek yapabilirim. Ekmek yapabiliriz. Kaç tane oluyorsa iki tane. Olsun. Ekmek ekmektir. Maalesef iki, ikisini de yemek zorundaydım. Çünkü uyuzum, uyuzum o şeye. Şimdi bir tane kalıyor ya işte. İşte ben, ben ona uyuz oluyorum ya. Ona olduğum gıcığı başka hiçbir şey olmuyorum. Oo, gizli alan mı? Karanlık alan öyle mal gibi atlayamam. Yoksa kalırım göt gibi orada. Selamun aleyküm. Ee, şey bir şey yok abi. Göte bak, götümü vurdu. E burada spawner yok. Neden böyle? Bu ne? Oo, çok iyi. Tamamdır. Koruma olarak farklı değil ama dışarı çıkmak pek güvenli mi bilmiyorum ama <laughs> dışarı gezeceğim birazcık maalesef ki. Yoksa sıkıcı olur diyor. Sabaha beklemek. Selam. Ne yaptınız? Ne haber küçük slime? Ne haber Wither? Ne haber götümden sıkan iskeletler? Ne var orada? Tuğla. Hem de çok sayıda. Bayağı bir zümrütüm oldu. Hey, selam.
Hops. Oo, oo, hayır, hayır, hayır. Lav var orada. Lav var. Hayır senin Wither'ına. Yemek lazım. Şuraya girmem gerekiyor. Yemek. Hayır. Onu alamam. O kadar zamanım yok. Kapı. Kapı gibi ağzına vurayım ya. Ne yapacağım ben şimdi? Aha çürük et. Canımı fullemek için yetebilir. Şimdi yapabileceğim şey, şuraya çıkabilir miyim aslında? Çıkarım. Hadi şansa. Çok iyi. Ben yapıyorum aga bu işi ya. Tamamdır. Şuraya aldık, şuraya aldık. Onu aldım. Şurada bolca maden var. Şuranın aşağısı da var ama aşağısına gitmek için gündüz olması lazım. Gündüz olması da bayağı uzun sürüyor. Neyse, videomuz on dokuz dakikaya gelmiş. Ben şimdi burada bitireyim. Evet arkadaşlar. Bugün de sizle bu kaleye geldik. Gene ölmeye doyamıyoruz. Eğer bu seriyi sevme, yani beğendiyseniz beğenmeyi, yani söyleyin yorumlarda. Beğenmediyseniz direkt söyleyin, başka bir seri varsa aklınızda. Daha güzel Tekkit falan. Tekkit pek ne bilmiyorum ama siz bana söylersiniz, ben de çekmeyi denerim. Hadi ben kaçtım. Bay bay.